Ve Fenerbahçe'ye geldiğimizde şöyle söyleyeyim. Fener'in hem oyun anlamda hem kadro anlamda rotasyon oynayacaklarını söylemiştim. Tamam, Kadıköy'de bu maç farkındayım ama rotasyon oynayacağını, yani Fener'in rotasyon oynayacağını, Antalya'nın kazanmak isteyeceğini, bunu hepimiz biliyoruz. Ama şöyle bir durum var. Antalya sürekli kapanan bir takım. Ondan dolayı ben bu maçın kısır geçeceğini düşünüyorum dedim. Ama Fener'in bu maçı alacağına inanıyorum demiştim. Fener bu maçı aldı ama Antalya çok zorladı mı diye sorarsanız zorlamak istemedi. Niye diye sorarsanız kapanmak. Yani bildiğin kardeşim ben 4 tane defansımı buraya çektim. 2 orta sahamı da buraya çektim. Kanatlarımı da buraya çektim. Ben kalemi otobana çevirmiyorum dedi. Yani daha doğrusu kalemi otobüs çekmiyorum dedi. Direkt ben oynamaya geldim, oynayacağım dedi ve gördük oynadılar. Gerçekten iyi bir futbol oynadılar. Fenerbahçe de iyi bir futbol oynadı. Ve yani bu maçta ilgili bana bir gazete manşeti yaz deseler ben şöyle yazarım. Kötü futbol oynadı ama kariyer maçı yaptı. Bunu kimin için söyleyebilirim? Durun, tahmin edeceğinizi biliyorum ama ona en son geleceğim. Neyse efendim. Antalya ve tabii ki de Fener'in net bir şekilde 1-0'dan 2-1, 2-1'den 2-2, 2-2'den 3-2 falan oldu tabii ki, o ayrı bir konu ama yani attığı gollere baktığımızda yani gerçekten Fenerbahçe çok zorlandı. Çünkü ilk dakikalarda Cengiz'in sakatlığı, İrfan Can'ın girişi, onun dışında oyun anlamında gerçekten yani defansif bir orta saha oyuncusu olmayışı, yani daha doğrusu şöyle söyleyebilirim. Hızlı tempolu oynayan bir defansif orta saha oyuncusunun olmayışı, yani İsmail Yüksek'in olmayışı gerçekten büyük bir eksik bıraktı. Bunu öncelikle söyleyebilirim. Bu arada 2 dakikalık izninizle ben geliyorum.
Aynen. Aynen. Aynen.
Hafif bir su molasından sonra kaldığım yerden devam ediyorum. Malum çok hızlı konuştuğum için boğazım kurudu. Evet. Dediğim gibi o maçta net konuşmam gerekirse yani değişik bir maç oldu. Kısır döngü bir maç olmadı. Ama Fener için oldu. Onu söyleyebilirim. Fener gol yollarında biraz sıkıntı yaşadı.
Hele ki bir tane gol vardı. Az kala offside diye iptal edeceklerdi ya da faul diye iptal edeceklerdi. Aynı bir tane Trabzon'un bir maçı olmuştu. 5-0 yendiği bir maçtı. Aynı onun gibi olacaktı. Son anda kurtarmışlar. O ayrı bir konu. Adana maçında da buna benzer yani. Offside sanılan ama offside olmayan. Yani bu hafta iki tane gördük. Ondan önceki dönemlerde Trabzon maçında gördük. Offside olmadığı halde offside diye sayan insanlar var. Yan hakemlerin gerçekten büyük bir ihtimalle bir sıkıntı yaşadıklarını düşünüyorum. Bir göz doktorlarına bakmalılar mı yoksa dikkatsizler mi? Hiçbir fikrim yok. Yani gerçekten hakem konusunda net konuşacak olursak yani az kala yani Fener'i yani bu golünü iptal etselerdi ve inat etselerdi gerçekten Fener'i katlettiklerini düşünecektim. Net bir şekilde söyleyeyim. Düşünecektim. Allah'tan VAR hakemi diyor ki ya kardeşim bu gol siz bana niye bu golü iptal etmeye çalışıyorsun? Geçin bana anasını satayım deyip golü verdiler. O ayrı bir konu. Onu net olarak ayrı bir konu açacağız zaten. Onun dışında yani başka bir hakemlik bir olay görmedim. Ki herhangi bir faul falan var mı? Ona dair bir yorumlara da yazarım Fenerbahçe bölümünde. Yani büyük ihtimalle bunu 5 parta falan çekeceğim kesin ama olsun. O videodaki yoruma ben şunu yazacağım. Yani bir tane pozisyonda dakika şu dakikasında faul var ve ben o faulle ben penaltı olduğunu düşünmüyorum. Ya da faul olduğunu ya da bu pozisyonun sarı kart ya da kırmızı kart olduğunu düşünmüyorum. Böyle tarz yorumları yazacağım. Yani videonun altında ben onu yazacağım. Orası kesin. Yani kaçırdığım noktalar var. Onu net söyleyeyim. Ama net konuşmak gerekirse yani Fenerbahçe oyun anlamda ve kadro anlamda iyi bir rotasyon yaptı. İyi idare ettiler. Maçın adamı bana göre Dzeko'ydu. Net bir şekilde konuşmak gerekirse Dzeko'ydu. Dzeko bu maçı kurtardı denilir. Yani bu maçı kurtardı o derecede. Tadic yani önceki maçlara göre biraz form yani iyi ama hafiften bir kondisyonu mu düşüyor acaba diye düşünmedik değil. Tabi yaşına baktığımızda normal olabilir. Ama Dzeko gibi bir oyuncu hala o tempoda oynuyorsa bil ki bir sıkıntı var. Belki de bireysel anlamda bir kondisyon eksikliği olabilir. O ayrı bir konu. Fred'de de bir hafiften bir eksiklik gördük. Maçın en kötü oyuncusu kim diye sorarsanız, evet, normalde maçın en kötü oyuncusu bir tane futbolcu seçerim. Ve o futbolcu yine kötü oynadı. Ve o manşeti koyacağım.
Kötü oynadı ama kariyer maçı yaptı. Bu manşeti koyacağım o futbolcu için. Ve o futbolcu her oynadığında benim gözümde kötü futbol oynuyor ama kariyer maçı yaptı. Bu maçta kötü futbol oynamasına rağmen kariyer maçı yaptı. Bu ne demek oynuyor? Yani kötü futbolda oynadı ama iyi futbolda oynadı. Ne demek isteyebilirsin? İşte şimdi geliyorum. Serdar Aziz. Evet. Yine ona geldik amına koyayım. Yani yine ona geldik. Ama ona gelmeden önce maçın en kötü oyuncusu bana göre yani Livakovic'ti, çünkü takıma yeni ısınıyordu. O ayrı bir konu. Ama yediği ilk gol maalesef yani profesyonel bir kalecinin yiyebileceği türden bir gol değil. Net bir şekilde yiyebileceği türden bir gol değil. Yani profesyonel bir kaleci bu golü yemez. Ama malum yapacak bir şey var mı? Yok. Onda sağlık olsun. İkinci golde de malum karambol anında yaşanan bir reaksiyonu veremediği için, bir de malum takıma yeni yeni ısındığı için Livakovic bana göre vasattı. Vasattı yani. İyi demeyelim, kötü demeyelim. Bir varlığını göremedik. Livakovic'le ilgili bir varlığını göremedik net bir şekilde. Ama ilk belki de birkaç maç sonra ileride bunu görebiliriz diye düşünüyorum. Ben bu maçta göremedim net bir şekilde. O yüzden maçın bana göre en kötü adamı Livakovic'ti. Gelelim ikinci kötü adamı Serdar Aziz'e. Neden ikinci kötü adamı Serdar Aziz? Ve diyeceksiniz ki yorumların altında şunu yazacağınızı çok iyi biliyorum. Abi Serdar Aziz bir tane asist yaptı ya. Bir tane çizgiden top çıkardı ya filan diyebilirsiniz. Ki gerçekten öyle yaptı. Helal olsun. Çizgiden top çıkarma olsun. O kafaya asist sokmak filan olsun. Eyvallah. Ben zaten buna kabulüm. Ama ben şunu anlamıyorum. Bir defans oyuncusu neden basit çalım yer abi? O basit çalım yüzünden, bak net bir şekilde söylüyorum. Livakovic iki tane golden birini Serdar Aziz yüzünden yedi. Serdar Aziz yüzünden yedi. Net konuşmak gerekirse. Niye diye soracaksın. Ulan adam senin üstüne koşuyor. Senin üstüne koşuyor. Oraya gidecek. Djiku o pozisyona yakın değil. Sen o pozisyona yakınsın. Timing hatası bak. Ben geçmişte çok fazla timing hatası yaptım. Ve ağır bir futbolcuyum. Bunu kendin biliyorsun. Bir Serdar Aziz'i ben şu şekilde söylemek istiyorum. Buna bir soru sormak istiyorum. Sen ağır bir futbolcusun. Ağır bir futbolcusun.
Adama en yakın sensin. Djiku yakın değil. Ve sen timing hatası bile bile sen bu hamleyi neden yapıyorsun? Ve timing hatası yapmandan dolayı o futbolcu, Antalya'da o futbolcu kaleciyle karşı karşıya geldi. Ki o pozisyonu bence kurtarabilirdi Livakovic. Ama her kaleci de yer. Her kaleci de yer. Profesyonel kaleci de yer. O ayrı bir konu ama yani senin yüzünden Livakovic gol yedi o pozisyonda. Neden timing hatası yapıyorsun? Yani adam burada, sen buradasın. Djiku şurada anasını satayım. Adam şuraya doğru gidecek. Şuraya doğru gidecek. Sen neden, affedersin kusura bakma da şöyle gideceğini ya da daha doğrusu göstereceğiz ya. Mecbur böyle kağıttan göstereceğiz. Yani yapılması gereken de yazayım. Serdar Aziz. Djiku. Direkt o pozisyonu net bir şekilde anlatıyorum. Antalyalı futbolcu. Antalyalı futbolcu Serdar Aziz Djiku. Ve adam bu tarafa doğru gidecek zaten bak. Bu tarafa doğru gidecek. Net bir şekilde bu tarafa doğru gidecek. Serdar Aziz'in üstüne doğru gidiyor çünkü. Sen neden adamın üstüne gidiyorsun? Yani geri geri gelip vücut koyamıyorsun. Yani sen zaten o adamdan fizikli bir futbolcusun. Net bir şekilde. Yani şöyle gideceğine adamın üstüne basıyorsun ya. Şöyle gideceğine adamın üstüne basıyorsun. Böyle gitsen adam zaten koşsa bile sen şöyle açacaksın abi defans oyuncusu olarak. Sen onu açacaksın. Livakovic'in o topu almasına müsaade edeceksin. Açılıp o topu almasına müsaade edeceksin. Sen neden bunu yapmadın abi? Bana bunu bir açıklık getirirsen gerçekten çok sevineceğim. Yani timing hatası yapacağını biliyorum. Çünkü ağır bir futbolcusun. Ve sen neden halen adamın üstüne basıyorsun abi? Ve bunun gibi özellikle böyle tarz pozisyonlarında sürekli geriden gelme konusunda en yavaş futbolcu sensin. Ve buna rağmen halen ısrar ediyorsun. Israr ediyorsun. Yani timing hatası yapacağını bile bile, ağır bir futbolcu olduğunu bile bile dikine gidiyorsun. Neden? Yani madem ağır futbolcusun, akıllı adamsan topla birlikte adama koşarsın. Adamın üstüne değil adama koşarsın. Topa doğru koşarsın. Topun gideceği yere doğru koşarsın. Adama müdahaleni yaparsın. Vücut müdahalesini yaparsın. Topu öyle kesersin. Gelelim Antalya'nın yediği ikinci gole. Abi bir tane pozisyon var. Tamam şut çekecek. Tamam o pozisyona yakın değil. Eyvallah. Orada karambol olmuş. Onda da kabul, onda bir sıkıntı yok. Yani gerçekten yani Bir de adamın üstüne doğru koşuyor. Şut çekeceği yerde adamın üstüne doğru koşuyor. Yani adamın üstüne koşacağına neden halen, yani ben gerçekten anlam veremiyorum. Neden halen topun şut çekeceği yere koşmak yerine adamın üstüne koşarsın? Yani adamın üstüne koşma yüzünden 2 tane gol yedirttirdin takıma. Ben net konuşuyorum. Yani Serdar Aziz kötü futbol oynamasına rağmen çizgiden çıkardığı toptan dolayı ve Dzeko'ya yaptığı asistten dolayı adam kariyer maçı yaptı. Şakasız söylüyorum bunu. Şakasız. Açıklaması yok bunun. Yani bu yüzden benim manşetim, Fener maçında benim manşetim kötü futboluna rağmen kariyer maçı yaptı diye bir manşet atardım abi. Net söylüyorum. Manşet atardım. Hakem konusuna gelirsek hiçbir sıkıntı görmedim. Ki tekrar izleyeceğim. Görürsem direkt şu dakikada şu pozisyon oldu ve bu pozisyon benim gözümde faul ya da değil derim. O ayrı bir konu. Ve geçiyor muyuz Beşiktaş'a? Geçiyoruz efendim. Ama önden önce kısa bir mola.